Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün ben zaten başlıkta da görünmüşsünüzdür arkadaşlar. Başlığa koyacağım. Evet arkadaşlar, şunu çıkarttım. Yani Tiger çıkarttım abi. Çok güzel bence. Ya nasıl çıkarttığımı falan anlatacağım. Hemen videomuza geçelim. Ee, evet geçtik yani. Evet. Edit falan koymayacağım. Direkt geçtik. Edit diyorum bu arada. Kusura bakmayın, aklım karışmış. Aa, bugün Tiger'a gelen teklifleri falan inceleyeceğiz. Yani bu kadar. Tiger nasıl bir şey? Yani ilk önce bir görünüşüne bakalım abi. Şöyle arkada leopard gibi kuyruğu var. Zaten leopardın rework'ü. Rework. Rework. <laughs> Rework'ü. Abi şöyle yanda kanatları var mor. Gözleri böyle kızgın. Gayet güzel bir meyve. Sorumu atayım hemen. Abi nasıl çıkarttım diye sorarsan. Şimdi ben üçüncü denizdeydim. O ne? Ya ben alacaktım. Neyse, bende zaten dört tane var lan. Ben üç tane varmış. Of. Neyse. Ben şimdi üçüncü denizdeydim, tamam mı? Sonra ben böyle meyve açacaktım abi. Light'la böyle şey falan attım. Böyle şeyler yaptım işte. Böyle totem yaptım. Sonra meyve açtım işte. Tam döndü abi. Spin gelecekti. Spin vardı. Sonra yanında da Tiger vardı. Tiger'a geçmedi. O anlık geçmedi. Sonra ben de dedim ki aklımdan, abi keşke Tiger gelse ne mutlu olurdum lan dedim. Spin geleceğini biliyordum çünkü abi. Sonradan böyle birazcık daha kaydı işte, Tiger'a geçti falan. O an zaten bir mutluluk patlaması yaşadım da benim oyunum niye kasıyor? Grafikler açıktı mı ya? Grafik. Aynen abi, grafikler açıkmış biraz. Neyse birazcık daha açalım. <laughs> Dur oğlum, kısalım ya. Azıcık kısalım şöyle. Abi bir baktım Tiger gelmiş. Gerçekten de mükemmel. Şimdi bugün ne yapacağız? Bu Tiger'a gelen teklif e, doğru lan, Storm'daydı. Tiger'a gelen teklifleri inceleyeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Yanlış yazdım abi. Şimdi Tiger'ı koyacağız. Bakalım ne verecek. E, herhalde dog vermeyi düşünmüyorsun. Tiger yüz yetmiş beşe miydi ya? Abi olmaz. Bu arada bir önceki videomda gaz çekilişi var demiştim arkadaşlar. Çekiliş devam ediyor. Daha seçmedim. iki üç gün sonra falan seçeceğim. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Bakın abi, yarınız yanlış yazmış. Söveceğim artık bak. N- nasıl yazacaksınız biliyor musunuz? Katılıyorum. Katılıyorum yazacaksınız. İki nokta üst üste atıyorum Burak e, Burak Uras böyle işte yani abi böyle yapacaksınız ya. Yalnız yanlış yazmış oğlum. Bu arada benim sesim normalde birazcık daha kalın abi. Videoda bebek sesi gibi çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın. Telefon değiştirmem lazım ya. Ya da bilgisayara geçmem lazım. Hadi abi, Tiger Trade. Neyse ben videoyu durdurayım. Ee, offer gelince bakarız. Evet abi, ne oluyor? Heh. Birisi daha geldi. Ahem.
<clears throat> Hmm. Öf. Evet abi. Oo, iyi bir başlangıç. Eklemen lazım ama ya. Eklemen lazım. Aynen kanka, aynen aynen. Hı, alırsın aynen. Şunu oturalım. Ee, em, yok. Gel. Evet abi, ne istiyorsun? Ay ne istiyorsun diyorum. Ne veriyorsun? Yeti. Eklesen. Gaz. Veririm. Buna verirse bu arada çok iyi olur. Evet yine. Lan! Lan! Lan diye bağırdım birden. Güçlü bayağı diyelim. Çünkü güçlü abi, doğru söylüyorum. Abi eğer ki Yeti, Gaz ve Dog verirse Tiger'a bayağı güçlü. Gel. Güçlü abi yani, yalan mı söyleyeyim abi, güçlü bayağı. Ya ama ben yemem. Ah ah ah. Yeti daha iyi değil bu arada. Tiger daha iyi abi, manyak. Ya abi şunu yapmayın ya, ne olur. Ya da öldürün ya, pipim kapansın oğlum. Öldürsene beni. Allah'ım malı ya. Of. Ben hemen meyveye gideyim abi. O zaman videoyu başlatırım. Arkadaşlar meyvemize geldik. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Bu da iyi bir şeyse bugün benim şanslı günüm abi. Bugün benim şanslı günüm, bu da iyi bir şeyse. Şurada. Galiba. Aynen. Nerede abi? Abi ne olur güzel bir şey olsun ya. Lütfen. O kadar uğraştım. Abi nerede ama? Bunun üstünde mi abi? Evet. Abi dur bakma. Ya abi. Spin ne?
Bu ne ya? Neyse, Tiger'a gelen tekliflere devam. Evet arkadaşlar, birisi oturdu. Bakalım ne verecek. Tiger'ımız burada. Teklifin ne? Lan! Oğlum event mi var? Kaçırdım ama. Kaç kapı açayım bari. Bu ne? Ah, en güzel abi. Trick or treat. Oh mis. iki yüz kendi. Temiz abi. <laughs> Öyle bir işler söyledim ki. <laughs> Lütfen kendi verin abi. Hiç uğraşmak istemiyorum P P ile M P ile ya. Ya al işte. Hiç sevmem. Abi de oyun kasıyor. Zaten bu telefondan Blox Fruits oynamaz, oynanmaz da yani. Ben siz istiyorsunuz diye çekiyorum işte. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şunu çalalım abi. Çaldım mı? Evet. Ah, bu elli veriyor abi. Bu elli şeker veriyor. Zaten admin abi. <laughs> Ya abi en nefret ettiğim bak. Ya gerçi öldürseler de iyi de ya. Ne bileyim abi, öldürmesinler ya. Ama oyun acayip kasmıyor mu ya? Yanlışlıkla V üç bastım. Oyun acayip kasıyor. Ya al işte. Ben seninle hiç uğraşamayacağım. Ver işte trick or treat. Oğlum. Kanka hemen ver hadi, başka kapılar da çalacağım ben ya. Bazı şekerleri de patlak veriyor. Kolumun <laughs> tövbe ya. Şu kapı da açılmıyor ki bana. Bugün Tiger çıkarttım. Oyun yeter diyor. Başka bir şey çıkartma diyor. Bunlar scammer. Şöyle. Ölseniz de abi. <clears throat> Hastayım birazcık. Sesim o yüzden. Abi hadi. Kaç şekerim var? Dur, ne, ne geldi? Ya of. Nefret ederim ya şundan. Kaç kendim var? beş yüz olduysa direkt salacağım abi ya. yedi yüz kırk salsam mı? Bir kendi parası daha çıkar mı? İki tane açarız ya. Sizin için yaparım abi. Hadi hızlı olmam lazım ama. dört dakika mı ne kaldı? üç dakikam kaldı. Hızlı olmam lazım.
Ben hemen yapayım. Videoyu durdurayım ben. Evet arkadaşlar, sizin için gittim. bin otuz bir yaptım. Sondaki otuz bir de uğur sayımız olsun. Hadi bakalım. Abi ama kasma artık bak. Vallahi tövbe ya. Kasma kardeşim, kasma. Ben videoyu durdurayım. Şunları açsın, en son açacağım. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, açalım. İki tane hakkımız var. Sondaki otuz bir <laughs> dediğim gibi şansımız olsun. Abi Werewolf'u çıkartırsam ya da ikinci bir Tiger çıkartırsam ya da Kitsune. Abi hepsi olur ya. Güzel meyve olsun ha. Haydi bakalım. Bismillah, açtım birincisini. Birisi iksir bastı bu arada. İksir, iksir mi artık neyse. Abi birincisinden Witch Crafting Box. Bu çöp tabii ki yani. Abi ikincisi şans olsun. Hadi bakalım. Şanslı olsun ikincisi. Haydi açtım. Lütfen şans benden yana olsun hadi. Haydi ya, gene mi aynısı? Bak spin'de de böyle olmuştu abi. Tam spin mesela flame geliyordu ya. Tam spin geliyordu işte, Tiger geldi. Aynı sahneyi yaşadım ya. Abi kendi alsınlar, bu kendileri işimize yarayacak. Tiger Trade gelin yazalım. Tiger Trade gelin abi. Hadi bakalım. Kendiye gerek yok ya. beş beş geliyor zaten. Tiger Trade gelin. Tiger Trade. Aa. Tiger Trade gelin. Hadi. Of. Ben videoyu durdurayım ya. Aa ben neye dönüştüm ya? Bir iksir gibi bir şey bastılar. Ne bastılarsa artık ben bir şey dönüştüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük de işte böyle oldu abi. Ne oldu? <laughs> Tiger çıkarttığımı söylemiş olayım abi. Tiger'a gelen offerlara baktık. Bir tane offer gelmişti. Yeti Gas Dog. Onu alsaydık çok güzel olacaktı ama maalesef vermedi. Evet abi, bugünlük kazancımız Tiger arkadaşlar. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Gaz çekilişine katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Dur. Tam on iki dakika tam on iki dakikada kapatacağım. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.